Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden dokuz Eylül iki bin yirmi bir. Yine bahçemize geldik. Bahçemizdeki son durumu görmek için evet, çekimlerimize de devam ediyoruz. Ağaçlarımız meyvelerini tuttular artık. Hasata yaklaşıyoruz. Hasata yaklaşırken de hasat sonu yapacağımız çalışmaları bir yerden planlamaya başlıyoruz. Şimdi videolarımızda sık sık soruluyor arkadaşlar. Ee, bu videonun içerisinde de o konuya yer vermek istedim. Ceviz bahçesi kurduğumuz zaman e, yanına farklı bir ağaç dikmemiz gerekiyor mu? Yani bunun içerisinde elma, armut ve e, sert çekirdekli erik gibi, dut gibi, incir gibi e, ağaçlar dikersek olur mu? Arkadaşlar size kimse olmaz demiyor. Ancak e, ceviz bahçesi kurarken bu tarz farklı meyveleri de aynı bahçenin içerisinde büyütmek biraz sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Nedenine gelince, nedenine gelince şöyle bir şey var. Özellikle şeftali ve dutlarda dut kabuklu biti dediğimiz ağacın gövdesine yapışan ve ağacın gövdesinden beslenen bir zararlı var. Bu zararlı özellikle erik ve şeftali gibi sert çekirdeklileri çok daha fazla seviyor arkadaşlar. Bu sebeple e, birazdan örnek olarak da göstereceğim. Şu an biraz rüzgar var. Arazimiz epey rüzgar alıyor. Evet, biraz meyveleri çekelim. Bu zararlı arkadaşlar ağacımızın öz suyunu içerek ve öz suyunu emerek besleniyor ve ağacımızı yıpratıyor arkadaşlar. Bu sebeple özellikle Ceviz kurulacak bahçelere erik, şeftali gibi, dut gibi e, meyvelerin dikilmesini ben tasvip etmiyorum. Ben de kendi bahçeme diktim arkadaşlar. Fakat e, kestim. Kesmek zorunda kaldım. Çünkü e, bana ekstra ekstra ilaçlamalar çıkarıyor. Yani bana bir dut ağacı ya da bir şeftali ağacı on kilo, beş kilo dut verip şeftali verecek diye ben ekstradan üç kere dört kere daha ağaçlarıma ilaç atmak istemiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim. Bakın, ağacımızın üzerinde görmüş olduğunuz kabuklu bitleri. Bunlar beyaz beyaz, şöyle üzerlerine tıkladığınız zaman kabukları soyuluyor. Altında kahverengi canlı hücreleri var arkadaşlar. Evet, bunlar ağacımızın öz suyunu emerek ağacımızın besinine ortak oluyor. Ağacımızın büyüyüp gelişmesine engel oluyor. Bu sebeple arkadaşlar erik, şeftali gibi ağaçlarda daha fazla görünen, dut gibi ağaçlarda daha fazla görünen bu zararlıyı ağaçlarımıza misafir etmemek adına e, ben kendi adıma ceviz ağaçlarının olduğu yerlerde başka meyve ağaçlarının ekilmesine taraf değilim arkadaşlar. Evet, bu videomuzda da kabuklu bitlerin sebep olduğu ağaçların, şeftali, erik, dut gibi ağaçların bahçemizde bulunmamasının neden mantıklı bir sebebi olduğunu anlatmaya çalıştık. Ha, ben ilaç atmaktan üşenmem, atarım. İşte bu bunu sorun etmem diyorsanız o zaman sorun yok arkadaşlar, atabilirsiniz. Ama ben profesyonel olarak para kazanma amaçlı yapılan bahçelerde diğer e, ağaçların ekilmesine taraf olmadığımı belirtmek istiyorum. Videomuzu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.